Selam arkadaşlar. Bugün YouTube kanalımla ilk kez bir video çekiyorum. Arkadaşlar, abonelikler ve beğeni istiyorum. Çok lazım. Arkadaşlar, haftaya çekilişimiz var hesabın kutlamasına. Size bir araba, iki tren ve popülerlik atarım. Arkadaşlar, başka istediğiniz şey varsa abonelikler ve şeyler istiyorum sizden sadece. Kan, bana destek edin. Beni çok sevindirirsiniz. Evet arkadaşlar, Anma Squad maçımıza geçiyoruz. bir ve dört ve dört oynayacağız. Ve dört ve dört. Evet, maçımıza geçelim.
Metal.
Evet arkadaşlar, yine birlikteyiz. Mezarcı benim arkadaşım oluyor. Sayılır kuzenim oluyor. Yani yeni yeni başladı P U B G'ye. Kusura bakmayın, erken başlangıç yaptı. Yani güzel oynuyor da normal. Ee, ben ben de normal oynuyorum. Yani erken ölebiliriz. Kusura bakmayın çünkü hala alışık değilim. Cihazım cihazım yüz yirmi F P S. Aşağıda linkini bırakırım size.
Öldür.
Evet arkadaşlar, atlayışımızı yapıyoruz. Şimdiden size yine diyorum, oynamasını bilmiyorum. Çok kötü oynuyorum. Yani botum botum
Geliyor efendim. Müsait değilim. Konuşamıyorum.
evet.
Geliyor sesim. Bakın.
Botum yani kusura bakmayın. Yani destek olun, o yeterli. Haydi maça geçelim. Atlayışımızı yapalım. Atlayışı yapalım. Evet, yaptık. Ya elim joystick'e yetişmedi. Çok özür dilerim. Çok çok geç kaldım. Havada mermi yiyebilirim. Havada mermi yiyebilirim. yirmi altı kişi. Bir baygın verdik. Arkadaşlar, kayıtlı olmadığım için kusura bakmayın. Gösteremedim. Arkadaşlar, internet de kasıyor. Kusura bakmayın. Hemen çok var.
İnternet çekmediği için öldük arkadaşlar. Kusura bakmayın, çekmedim. Evet arkadaşlar, oda anahtarını buldum. Açmaya gidiyorum. Yani arkadaşlar vallahi güzel oynamadım. Ne yalan söyleyeyim. İnternet kastı diye. Vallahi yani kusura tekrar bakmayın. Araba nereye gitti? Burada bir yerlerde durdu da çözemedim. Galiba şeye gitti. Geldi geldi. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Beni çağırıyorlar, gitmeliyim. Gittim de. Arkadaşlar hala izliyorsanız bir beğeni bir abone ederseniz çok sevinirim. Evet, lootla, lootladık burayı. Lootladım burayı. İyice lootladım. Tamam arkadaşlar, sesimiz çok olduğu için videoyu kısıyorum burada. Hmm. Gidiyorum. Ara, araç bulup gidiyorum buradan. Devam edelim. Arkadaşlar kusura bakmayın, ses geldiği için elimden gelen bir şey yapamıyorum. Kusura bakmayın, kardeşlerim onun yüzünden öyle yani, kusura bakmayın. Hadi. Kusura bakmayın, alamadım bot gibi ya. Arkadaşlar o ne? O ne? Çok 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 güzel, çok güzel, çok güzel. Hadi kafasını patlatayım. Bir. İkincisi göster, ikincisini göster, ikincisini göster. Lan bir sus. Dört numara bir tanesini söyle. Evet tamam, bitti, temizledik. Arkadaşlar cihazımın adını size aşağıda bildiririm. Yani bilmiyorum bu video izlenecek mi izlenmeyecek mi orasını da bilmiyorum. Yani bilmiyorum, belki boş boş çekiyorum. Yani beğeni de gelmeyeceğini biliyorum. Abone de gelmeyecek.
Çünkü yine bizim o yayıncılar gibi farkımız çok var. Onlar onlar her şeyleri var, bizim yok. Yani farkımız bu. İnşallah abone ile beğeni atarsınız. Tamam arkadaşlar, videoyu uzatmak fazla istemiyorum. Videoyu fazla uzatmak istemiyorum. Yani kusura bakmayın, bu kadar yeter. Birine fotoğrafını çekip atarım. Abone ve beğeni atın. O benim için çok yeterlidir. Haydi görüşürüz. Allah'a emanet olun.